Hakan Balta'yı asla küçümsemiyorum. <laughs>
Volkan Babacan turnuva boyunca Çilekli Max gibi dolandı ortalıkta.
Ya Arda Turan'dan büyük topçu mu gelmiş Türkiye'ye ya?
Bir Burak Yılmaz üç yüz milyon, iki Samatta iki yüz elli altı milyon.
<laughs> Buradan yorumcumuz Arsen ve Nazım da bütün akıllı futbol severlere yürüdü. Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. üç Korner bir Penaltı programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Euro iki bin on altı kadrosuyla Euro iki bin yirmi kadrosunu kapıştıracağız. Arsen ve Nazım bizimle, videomuz başlıyor. İlk olarak üç korner bir penaltıda ne yaptığımızı hemen hatırlatayım. Sizden gelen soru ve cümlelerle birlikte, e, bu cümleleri ve soruları tartışmaların içerisine yedirerek anlatmaya çalışacaklar. Kendi görüşlerini savunmaya çalışacaklar. Yani ikisine de başarılar diliyorum şimdiden. Biraz zor bir konu onları bekliyor. Ee, neden zor? Aslında bence daha çok Nazım için zor. Nazım, o yüzden seninle başlayalım. Euro iki bin on altı kadrosunun daha iyi bir kadro olduğunu savunmayı direkt istedin ve savunuyorsun abi. Neden Euro iki bin on altı kadrosu daha iyi? Başla istersen.
Euro iki bin on altı kadrosunu seçmememin sebebi haksızlığa uğramasından dolayı, haksızlığa uğramasını düşündüğümden dolayı. Euro iki bin yirmi kadrosunu düşündüğümüzde insanların mükemmel desteğiyle, mükemmel motivasyonla bu turnuvaya katıldılar. Ama dünya küçük, Adem büyük. Yani Arda gibi bizim büyük bir yıldızımız vardı Euro iki bin on altıda. Ve turnuvanın başından itibaren Arda üzerine büyük dedikodular, büyük oyunlar, işte prim aldılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar derken bin bir türlü olay çıktı karşımıza. Yani bu takımın İspanya maçında ilk on birine bakıyoruz. Yani stoperlerde Hakan Balta ve Mehmet Topal var ya. Bu takım buraya geldiyse, buraya kadar geldiyse demek ki bir şeyleri başarmıştır. Ama bizim milletimize yaranılmıyor. İnsanlar diyor yok kardeşim işte Euro iki bin on altı böyle primciler, böyle şeyler, böyleler filan. Yani cahille tartışmayacaksın kardeşim, o hep haklıdır. O hep haklıdır. Diyeceksin aynen öyle. Devam geç. Bu kadar. Yani bakıyorsun aynı kadro. Sağ bek senin Gökhan, Gökhan Gönül, Caner Erkin. Yani bu adam daha iyi sağ bek, sol bek rotasyonu var mı milli takımda? Gelmiş mi bu zamana kadar? Kaleciler desem Volkan Babacan. İşte bu stoper <laughs> bu stoper hattına rağmen Mehmet Topal'ı asla küçümsemiyorum. Hakan Balta'yı asla küçümsemiyorum. <laughs>
<laughs> Evet Arsen, senin cevabını alalım.
Ya şimdi tamam, anlıyorum ben seni. Konuşuyorsun, düşünüyorsun. Ama bizim kadroya bakıyoruz, onların kadroya bakıyoruz. iki bin yirmi iki bin on altı karşılaştırıyoruz. Ve ben çok rahat bir şekilde söylüyorum ki bu hamsi piç.
Piçtir piç. Tabii piç, ona et yok ki.
Çok rahat bir şekilde söylüyorum. Neden mi?
Birincisi, iki bin on altı kadrosunun kalecisine bakıyoruz. Volkan Babacan. Volkan Babacan turnuva boyunca Çilekli Max gibi dolandı ortalıkta. Başka da hiçbir şey yapmadı. Ayrıyeten tekrar dönelim kendi kadromuza, şu anki kadromuza. O turnuvada genç olan Ozan Tufan bu turnuvada tecrübe kazandı. Şu anda bizim kadromuz gerçekten Barcelona gibi. İnanılmaz bir pas yeteneği var. İnanılmaz bir rotasyonumuz var. Gerçekten korkunç yani. Yani şimdi bir yandan düşünüyorum. O kadroya bakıyorum. O, bakıyorum orta sahasına. Mehmet Topal zaten stoper oynadı sürekli. İspanya maçının kadrosuna bakıyoruz. Mehmet Topal, yanında kim var? Hakan Balta. İkisi de stoper değil. Şimdi bu kadroyla zaten nasıl bir başarı beklenebilir o ayrı. İkinci olarak prim muhabbetlerine geleceğim. Prim muhabbetlerine geleceğim. Ondan önce tek bir soru sormak istiyorum sana. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdadır? A. Mehmet Topal. B. Caner Erkin. Düşünelim.
Mehmet Topal.
Mehmet Topal. Neden? elli beş numara ayağı var çünkü, değil mi? Zaten. Aynen öyle. Ya şimdi bir bunlara bakıyoruz. Ne olduğu belli değil. Toplama takım. Zaten başında hoca mı var ne var belli değil.
Yakışmıyor.
Yok prim aldılar, yok onlar bunlar, ortalık karıştı.
Yakışmıyor.
Bilmem ne. Bir buraya bakıyoruz. Gayet bizden. Gayet potansiyelli, gayet yetenekli, gayet böyle e, güçlü kuvvetli adamlarımız var. Yani dünyanın en iyi forvetlerine şu anda bakalım. Bir Burak Yılmaz üç yüz milyon, iki Samatta iki yüz elli altı milyon. Biri Lille şampiyonluğa taşıyor.
Doğru.
Biri Fenerbahçe'de bu sene neler yaptığını artık söylememize bile gerek yok bence. Bilmiyorum, benim, benim söyleyeceklerim bu kadar. Nazım'a sözü bırakayım yavaş yavaş.
Nazım, şimdi sana sözü bırakırken ben şunu sormak istiyorum. E, de-, kadronun daha iyi olduğunu iddia ettin ama başarı olarak baktığımızda neden o beklenen başarı gelmedi peki sence?
Yani şöyle bir şey de var. Daha Euro iki bin yirmi kadrosunda Avrupa Şampiyonası'nda izleyemedik. Bunun hakkında yorum yapmak için erken. Neden başarı gelmedi? Hani mesela yediğin en tuhaf gol neydi Arsen senin?
Benim yediğim en tuhaf gol, sen de hatırlarsın. Lisede koltuk altından yediğim bir gol var. Bilmiyorum.
Evet, bu kimin hatasıydı?
Bu tamamen defansın hatasıydı ve bu senin hatandı.
Evet, benim hatamdı. Ben bunu kabulleniyorum. Biz Hırvatistan maçında golü nasıl yedik? Ozan'ın ufak saçma bir hatasından, ufak bir dalgınlığıyla gelen garip bir golden biz Hırvatistan karşısında bir sıfır mağlup bitirdik. Ya kardeşim.
Kusura bakma araya gireceğim ama Modric'in hiç mi suçu yok? Modric lan adam.
Tabii.
Tabii. Ya tabii Modric eyvallah ama biz burada Ozan'ı konuşuyoruz. Yani bir de Burak Yılmaz var, hayalet. Adam gidiyor hayalet Burak Yılmaz'a faul yapıyor ileride yani. Burak Yılmaz da bu zamanki Burak Yılmaz gibi değil, anladın mı? Ama şöyle bir şey var. Bu takıma hiç kimse destek çıkmadı. Bu takım kendi başına geldi, turnuvaya katıldı. Bu senekinden çok daha zor bir grupta mücadele etti. İspanya gibi Hırvatistan turnuvanın finalistine, turnuvanın şampiyonuna uzatmalarda Quaresma'nın attığı saçma sapan bir golle mağlup oldu. Yani biz Çekya maçına çıkarken hala gruptan çıkma planları yapıyorduk ya. Hala şu kadar gol atarsak gruptan çıkarız diyorduk arkadaşlar. İspanya maçının sonunda Arda gözyaşları ağlıyor adam, perişan. Gelmişsin Türkiye milli takımı yıldızı. Ya Arda Turan'dan büyük topçu mu gelmiş Türkiye'ye ya? Arda Turan Barcelona'ya giderken o milli gurur, şöyle böyle Barcelona'da oynayacak, şöyle yapacak böyle. Milli maç çıkıyor, ıslıklıyorsun. Ayıp be kardeşim ya.
<laughs> Evet.
Ayıp yani. Sen destekleyeceğin yerde ıslıklıyorsun. Adam ağlıyor. Bir tane takım arkadaşı ona gitmiyor desteğe. Kim geliyor? Iniesta geliyor ya. Iniesta, Iniesta. Iniesta diyor olur diyor Arda. Üzme kendini. Yani bu takım bu kadar iyi.
Evet. Yavaştan toparlayalım. Ee, Nazım çok konuştu. O yüzden Arsen ilk olarak konuşsun istiyorum. otuz saniye toparlama alalım.
Ya şimdi tamam.
Sonra da Nazım'a vereceğim sözü.
Ya şimdi bir kere ben Nazım'a cevap vereyim. O e, kamuoyunun milli takıma küsmesi, yanlış algı tamamen turnuvadan sonra oluşmuş bir olay. Turnuva başında ve e, turnuvadan önce asla böyle bir algı yoktu. Ateş olmayan yerden de duman çıkmaz açıkçası. Bu takım şu anda böyle bir takım değil. Bu takım sorunları olan sıkıntılı bir takımdı ve bambaşka bir takıma evrildi. Kolej havası var şu anda. Ee, o dönem genç olan, kendini daha kariyerini kanıtlamamış olan herkes kendini geliştirdi ve bambaşka bir takım haline geldi şu anda.
Evet, toparlayalım.
Avrupa'ya da korku salıyoruz. Ee, son son sözüm de, son sözüm de budur. Başka da bir şey söylemeyeyim ben artık.
Evet.
Gerek yok zaten.
Nazım sen de otuz saniye at bakalım.
Evet, şimdi turnuvanın sonunda oldu evet ama bu demektir ki insanlar bunları yazmışlar, başarı beklemiyorlar ki milli takımda turnuva bittiği gibi işte kardeşim bunlar prim aldı, bunlar şöyle yaptı, bunlar böyle yaptı diyerek başarısızlığın hepsini oyunculara yıkmaya çalışıyorlar. Bu kadar kolay değil bu işler. Bu kadar kolay değil. Benim demek istediğim şu. Selçuk İnan golüyle tabii o zamana kadar maç izlemeyen insan İzlanda maçını izledi. Selçuk, Şahin, Selçuk Şahin Allah söyle Selçuk İnan gol attı. Oo herkes işte biz Türkiye'yiz, biz şöyleyiz, böyleyiz. Niye? Çünkü kimse inanmıyordu. Ama bu kadro düşünenden, düşünülenden, hedeflenenden çok daha fazlasını başardı.
Evet, sürenin Evet, ikisinin de son süreleri biraz aşıldı. Bir beş on saniye ikisi de aştı ama, e, güzel bir şekilde bağladılar. Şimdi jürimizden oyları bekliyoruz. Jürimiz oyları atarsa sonucu açıklayacağım. Evet, oylarımız geldi. Değerli jürimizden üç kişilik bir jürimiz var bugün ve bu oyların sonucunda iki birlik bir sonuç çıktı. Ama kime yönelik çıktı? O bir heyecanı verelim dedim biraz. Ee, kazanan Arsen oldu.
Ee, sanıyorum Arsen'in herhalde savunduğu konunun kolaylığı da biraz bunda etkili oldu.
<laughs> Basit bir galibiyetti.
<laughs> Ee, diğer tarafta e, Nazım, e, gerçekten iyi kürek çekti bence. O, o kadar kötü bir kadroya rağmen bence. Ama, ama şöyle bir şey var ki Arsen özellikle bence, e, cümleleri çok iyi kullandı. Gerçi Nazım da harika kullandı ama Arsen bir iki cümleyi çok iyi kullanarak orada bir farkını da koydu gibi geldi bana. E, umarım eğlenceli olmuştur bu program arkadaşlar sizin için de. Bundan sonraki programlarda da sizin cümleleriniz, sorularınız konuşulsun, kullanılsın istiyorsanız onun için yorumlarda bunu da belirterek yazın. Ve videonun konu başlığı olan Euro iki bin on altı kadrosu mu yoksa Euro iki bin yirmi kadrosu mu daha iyiydi sorusuna da sizin de cevaplarınızı bekliyoruz. Hani her ne kadar yüzde doksan beş falan bir tarafa doğru çıkacak gibi olsa da Euro iki bin on altı kadrosunu savunacaklar da vardır Nazım gibi. <laughs> Umarım, <laughs> umarım eğlenceli bir video olmuştur.
Bekliyorum hepsini.
Beğenmeyi ve kanala abone ol-, olmayı unutmayın arkadaşlar. Akıllı kalın, futbol.
Bir şey ekleyebilir miyim? Bir şey ekleyebilir miyim?
Evet.
Cümleler çok iyiydi bu arada. Ee, söyleyenlere de tebrik ederim. Onu da eklemek istedim yani. Zor yedirdim gerçekten.
<laughs> Evet, zorlandık.
Buradan, <laughs> buradan yorumcumuz Arsen ve Nazım da bütün akıllı futbol severlere yürüdü. Turnuvadan önce <laughs> onlarla birlikte programlarımız devam edecek. Onun için akıllı kalın, futbolla kalın ve bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.